Muharrem-i Şerif'in ilk gece namazları. Hangi gece? Yarın gece, Cuma'yı, Cumartesi sabahı ilk gece. Her rekatta bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 İhlas okuyarak 10 rekat kılınır. Sonra eller kaldırılıp kendisi için, anne babası için, tüm inanan Müslüman erkeklerle kadınlar için istiğfar edilir. Ondan sonra da bir duası var, o dua okur. Bu duayı bu namazın akabinde bir kere dahi okusa, Allah Teala o kuluyla kendi arasında bulunan gizli bütün günahlar, kimsenin bilmediği bütün günahlarını bağışlar. O kişinin amellerini kabul eder ve şeytanı ondan ümit kestirir. Bu da ilk gece namazı. Yani bu namazı kılıp da bu duayı okunsa, bu da muazzam bir duadır. Hangi duanın şeyine yaklaşıyor bu? Bu sene sonu duasına yakın bir dua. Fakat bu ne zaman okunacak? Gece girdikten sonra namazın peşine. Bunun da böyle bir farklı fazileti vardır. 3 selamlı 6 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra bir Ayetel Kürsi, 11 İhlas, 23 kere tesbih. Sübhanel Melikil Kuddüs, Sübbühun Kuddüs, Rabbula ve Rabbul Melaketi ve Ruh. Ezbere bilmeyenler namazda tabii ki yüzüne bakamazlar. Ama biri cemaatla kıldırsa arkadakiler ona uyabilir. Nafilelerde böyle durum caizdir. Evet. Şimdi bir sene boyunca geçim genişliği istiyor musunuz? Rızık bolluğu istiyor musunuz? Ekonomi rahat olsun, borç morç kalmasın istiyorsanız. Muharrem'in ilk gecesi. Gece yarısından sonra, bu biraz zor. Ama bir sene bereket, rızık istiyorsanız, gece yarısından sonra ne demektir bu? Saat 2'lerden, 3'lerden sonra. Ya da uyumadın, uyumadıysa uyumadın. Allah rızası için 4 rekat namaz kılar. Bu namazda ne suresi okursa okusun size göre. Namazdan sonra kıbleye yönelir. Tam bir itikat ve hulusu kalb ile Allah'a kalbini yöneltmiş vaziyette 1001 defa. Oo, bu da zormuş. Ne suresi? Ve'd-duhâ ve'l-leyli izâ secâ. Bunu okursa Ya Rabbi bu sure hürmetine, bu ayet-i kerimeyle muhatap, Muhammed Mustafa hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem, benim çoluğumun, çocuğumun hakkında bu seneyi mübarek ve mesut kıl dese, o senenin sonuna kadar rızık genişliği bulacak ve geçim konusunda hiçbir sıkıntı çekmeyecek. Sana diyoruz bir gece kalk Allah de, bir sene zır zır ağlayıp yallah deme. Tamam mı kardeş? Bu da vardır. Bunlar dergimizin 57. sahifesindedir.
Muharrem'in ilk günü, cumartesi gün namazı, istediğin sureyle kıl, 2 rekat kıl. Daha sonra ellerini kaldıracak. Burada duası var. Bu mübarek duayı bir kere bile olsa okusa Allah Teala ona çok önemli. Nefsine karşı yardım eder. Nefsine. Hepimiz nefisten çile çekiyoruz, dert çekiyoruz. Nefis bizi kötü işlere sürüyor. Nefsimize karşı Allah bize yardım edecek. Razı olduğu işlere muvaffak eder. Bütün işlerinde bir sene ona ne ihsan eder? Kolaylık. Her iş kolay gelir. Her iş kolay. Ne sıkıntılı işlerimiz var önümüzde bu sene. Benim dahil olmak üzere, başta olmak üzere. Bu da 58. sayfada. Namaz istediğin sureyle 2 rekat. Mübarek senenin birinci günü 2 rekat ya. Duası da 4 satır. Burada okursunuz. Güneş doğduktan, yani işraktan sonra 2 rekat kılınır. Yani en az 20 dakika, 25 dakika geçince her iki rekatta Fatiha'dan sonra kolayına gelen sure İnna atayna kulüvallah otomatiğe bağlamışsınız. Selam verdikten sonra 7 kere işrak kılıyoruz ya. 7 kere ne diyecek? La ilahe illallah, la ilahe illallah. La'yı uzatın biraz. La ilahe illallah. Böyle. 7 kere zikreder. Bu da ilk günün vazifelerinden.